Değerli izleyiciler, İsrail'in İran'a yönelik başlattığı Yükselen Aslan operasyonuna karşı İran'da Gerçek Vaat 3 adıyla bir operasyon başlattı. Bölgede gerilim tırmanmaya devam ediyor. Dün gece hem Tel Aviv hem de Tahran'a bomba yağdı.
İsrail'in İran'a yönelik saldırılarının ardından şoku atlatan İran karşı atağa geçti. İran Devrim Muhafızları Ordusu İsrail'e ait onlarca askeri hedefe, üsse ve havaalanlarına yönelik Gerçek Vaat 3 operasyonunu başlattı. İran'dan Tel Aviv'e yüzlerce füze fırlatıldı. Bölgede sirenler çaldı, demir kubbe delindi. Birçok noktada patlama meydana geldi. İran'ın İsrail'e gerçekleştirdiği misilleme saldırıları sonucu en az 3 kişi öldü, 91 kişi yaralandı. Ülke genelinde yüzlerce bina ve araç zarar gördü. İran'ın misilleme saldırısına karşı İsrail bir kez daha Tahran'ı hedef aldı. İran'ın başkenti yoğun hava saldırılarına maruz kaldı.
حاجی هم این ور خورم اون ور یه صدا.
İran hava savunma sistemleri İsrail'in saldırılarına karşılık verirken halk sokağa döküldü ve İran'ın misillemesini kutladı. İran ve İsrail cephelerinden ayrı ayrı tehditler bugün de devam etti. İran, İsrail'in desteklenmesi halinde İngiltere, ABD ve Fransa'nın bölgedeki üslerini hedef alacağını açıkladı. İsrail Savunma Bakanı Yisrael Katz, İran'ın dini lideri Ayetullah Ali Hamaney'i tehdit ederek Hamaney, İsrailli sivillere füze saldırılarını sürdürürse Tahran yanacak ifadesini kullandı.
İsrail ve İran arasında savaşın patlak vermesiyle Kapıköy Gümrük Kapısı'ndan Van'a giriş yapan İranlı turistler yaşananlara tepki gösterdi.
İsrail ve İran arasında bugüne kadarki en tehlikeli gerilim yaşanırken Kapıköy Gümrük Kapısı üzerinden Van'a giriş yapan İranlı turistler duygularını dile getirdi.
Hem acı hem ölenler oldu, sivil hayat kaybı oldu. Bizim komutanlardan ölen oldu. Biraz bu konuda dertliyiz, kederliyiz. Bir taraftan da intikam hissi var.
Tatil veya ticaret amacıyla Türkiye'ye gelen İranlılar sınır kapısında yaşananlara dair konuştu.
İsrail'in saldırılarını kabul edilemez olarak nitelendiren bazı turistler, ülkelerinde büyük bir öfke ve intikam duygusunun hakim olduğunu belirtti.
Biz İsrail'den nefret ediyoruz. Tam biz bekliyoruz ki bizim de bombalar İsrail'e gidecek inşallah. Yok, hiç korku yok İran'da. 2-3 tane bomba geldi ama bilsinler ki onlar bizde çok gidecek onlara. Biz nefret ediyoruz İsrail'den.
Saldırıların sadece askeri hedefleri değil, halkın moralini de doğrudan etkilediğini ifade eden turistler, dünya kamuoyunun sessizliğine de tepkiliydi.